Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Paraya bakacağım yola baksa. Eşeğoğlu eşek.
Ne diyorsun oğlum?
Lan lan lan.
Baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Gerizekalı.
Şampiyonlar Ligi oldu ipneler. Oradan giriyor, oradan giriyor. Tam çasma burada. Sikeceğim bu haberleri bak. Ruhsat silah var ha adam.
Eyvallah abim, sağ olasın.
Adam sikerim. Alda tepeli.
<laughs> Ya. Sonra diyorlar ki sen bunları nereden buluyorsun? Abi ben bulmuyorum ki, bunlar bana geliyor. Asız tabanca dediği de sinerdir Allah bilir. Pet şişe var, kola pet şişe. <laughs> Ya. Ben size ara gaz değil de gelin size çikolata vereyim. Çünkü bunda ara gaz yok. Gelin gelin nereye?
Gene gidiyor.
Gelin. Ha. Dağıt arkadaşlarına. Şöyle gel. Heh. Rica ederiz, ne demek. Hadi bakayım, sevinin biraz.
Ne?
Öyle yukarı bakıyorum ya.
Yok amına.
<laughs> Gel beraber bakalım. <laughs> You are welcome, goodbye.
Bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Ulan İngilizceyle şakır şakır konuştum ha. Allah belanı versin. Ulan iki kelime ettik. Aa şuradan ben gideyim ya. Vallahi gideyim. Çocuklar dikkat edin, arabaya dikkat et. Abi çocuk var, çocuğun üstü araba sürüyor ya. Eşşoğlu eşeğin evladı. Geç paşam.
Asansör derken buradaki A nerede? Hı? Asansör bakımı için aylık ücreti bir... Buradaki Temmuz nerede? M de yok. İkinci çizik çizik. Asansör ödenmesi gereken T L daire. İlaçlamsı. İlaçlamsı. üç.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Daire. Ödeme yapmıştır. Toplam giderimi. Dire. <laughs> Merhaba, buyurun. Lan deli, öyle atlanır mı oğlum aşağı ha?
E, gene mi geldin? Gene mi geldin? Elini indir, kafanı gözünü yararım senin.
<laughs> Ruh hastası ya. Oğlum ya yarış yapıyoruz, beni niye çağırmıyorsunuz? Oluyor mu öyle?
Teker yapsana abi teker.
Ha?
Teker. Teker ara gaz vereyim mi?
Yeter lan yeter! Yeter!
Abi sen frene bas azıcık.
Paşam ara gaz yok bunda. Buna gaz verince gidiyor bu.
Abi sticker vereyim mi sana?
Gel birazcık ver. Bak. Tamam giderim giderim. Lan dur lan.
Sticker vereyim mi abi?
O ne paşam?
Şunu vereyim mi?
Ver. Nereye yapıştıracağız?
Şuraya yapıştır abi, güzel durur.
Aynen abi.
Şunu vereyim. Ver ben yapıştırayım.
Ver ver. Dur.
Orayı mı abi?
Yapıştır lan.
Frenliği mi verdin?
Size gofret vereyim mi?
Ver abi ver, gözünü seveyim abi.
Of abi güzel durdu ha.
Vallahi mı?
Yakıştı.
Durun lan bakacağım.
Gel bak abi.
Abi bize gofret.
Yakıştı.
Beleşçilik.
Alın da burada var.
Ver abi abi. Abi en büyükleri. Abi sekiz.
Bu ne?
Oha bir tane oğlum. Biz de bilmiyoruz.
Bir o birer tane ayıp. Birer tane. Ver onlar da verin.
İki tane mi abi?
Herkese birer tane.
Abi senin
Şeyde misin?
At buraya.
Abi. Abi senin TikTok'un var mı?
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika.
Kanka teker yapabiliyor mu?
Verdin mi? Verdin mi? Kim almadı?
Çekiyor mu abi?
Al paşam. Kim almadı başka? Tamam ona da verin. Cimomlu.
Abi kamera çekiyor mu?
Çekiyor mu bilmiyorum ki, bakayım.
TikTok'un var mı abi?
Aa çekiyor lan vallahi.
YouTube'a yayınlayacağım mı?
Yayınlayacağım tamam.
Tamam abi.
Adın ne? Adın ne abi?
Abi adın ne?
Dur bir dakika. Dogukan elli dokuz.
Oo abi.
Abi
Abi abi gözünü seveyim abi.
Ulan oğlum sipariş var, gidiyorum ya.
Altre var mı?
Ne var mı?
Altre.
Yok altı yok paşam.
Doğukan abi.
Abi. Bunun oyundaki ismi Ana Kucak ve.
Evet. <laughs>
Yarra beni! Yarra aşkına!
Biraz.
Doğukan yirmi dokuz.
elli dokuz.
elli dokuz.
Heh.
YouTube hesabın var mı?
Ne?
Abi benim arkadaşımla P C X alacak.
YouTube zaten lan.
Abi Instagram paylaşın değil mi? Abi gel.
Yok Instagram'ım yok. Ya oğlum oğlum paket var lan.
Abi gel istersen. Abi gel parasına yarış yapalım.
Tamam.
Yeter lan yeter! Yeter!
Tamam geleceğim söz ama sonra.
Tamam abi.
D büyük mü?
Ne?
Yarın
D büyük mü?
D mi?
küçük mü büyük mü?
Küçük. Dogukan elli dokuz tamam mı? Şurada yapıştıracağım. Güzel oldu lan.
Bakayım abi.
Vallahi o yaptı bilmiyorum.
Abi basket oynuyor mu?
Yok paşam.
Basket yazıyor da.
İyi tamam hadi görüşürüz. <laughs> Lan sallama.
Sana vereyim mi abi?
Yok paşam daha yeni içtim suyu ya.
Benden de bir tane.
Yok vallahi sağ olasın.
Seni sabaha karşı görsem derim güneş mi doğuyor?
<laughs> Güzel.
Ne diyorsun oğlum?
Laflar herkese sallıyorsun değil mi?
Yok abi, seni gördüm, seni sevdim.
Bırak şimdi. Bırak şimdi.
Yok seni sevdim doğru.
Vallahi paşam sağ olasın. Nakitim olsa verirdim.
Hiç mi yok?
Harbi hiç yok.
Kartından mı?
Ha?
Kartından mı?
Kart?
Kartından mı var?
Post mu var?
İban'da mı yani?
İBAN'da var.
Tamam abi, şurada dürümcü var.
Hemen geçiyoruz İBAN'ı çekiyoruz değil mi abi orada?
Yok yok dürümcü var.
Ha.
Benim yüz on liram oldu. otuz liram eksik. Oraya otuz lirayı öde, ben dürümümü yiyeyim.
Ha.
Al yirmi beş liranı. Tamam işte ben de yetmiş beş liramı aldım senden.
Tam da yetmiş beş lira vereceksin abi sen.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira taksi yazdı diyorum sana ya.
Abi işte bu ya. Ticaret böyle bir şey abi. Sevdim seni çocuk adam aferin.
Hadi götür beni yek.
Ha öyle mi diyorsun?
Sen otuz lirasını öde ben.
Tamam bekle beni şimdi geliyorum buradan. Otogardan birini alacağım.
Vallahi geleceğim mi?
Geleceğim tabii ki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Burada bekleme kaybolma ha.
Bak bek. Söz ver.
Söz abi her türlü.
Boşuna beklemeyin.
Abi bekleme. Bekle geliyorum. Oğlum çocuğu ya. Amına kodum. <laughs> Ulan bizim bu Bağcılar Esenler niye böyle ya? Abla sen at ben açayım yine at at. Heh, sorun değil abla. Ya Çınar değilim de. <laughs> Açıldı mı abla?
Ne abla? Çınar mı geliyor? <laughs> Tamam. Merhaba. Şöyle vereyim. Biraz ağır. İyi akşamlar abla. Aman abi. Ne oldu lan?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyun.
Aman abi ben ara, hemen böyle arazi olayım da. Adam telefonu yere vurdu. <laughs> Siktir. This is Bağcılar. Talisca! Benden harbiden topçu olmazmış ya.